Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mutfağımıza led şerit döşeyerek bu halden bu hale dönüştürmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar Temu'dan çok uygun fiyata böyle bir led şerit aldım. 3 metre gün ışığı renginde. Bunu şimdi mutfak dolabının altına uygulayarak burayı birazcık aydınlatmaya çalışacağız. 5 voltla çalışıyor. O yüzden eski bir tane şarj aleti var elimde. Bunu kullanmayı düşünüyorum. İlk olarak plandan bahsedeyim arkadaşlar. Burada davlumbazın üzerinde bir tane priz var. Davlumbazın gücü için. Oradan hem bu tarafa hem de bu tarafa kablo indirerek bu kısımları aydınlatmayı düşünüyorum. Yani LED'i bir yerde bölüp tekrar lehim yapacağız. O yüzden ilk olarak buradan güç kablolarını aşağı doğru indirerek başlayalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi priz var. Biz şimdi bu yan tarafa indirebilmek için buradan bir tane delik deleceğiz. Burası çok küçük bir dolap, dar bir alan. O yüzden matkap çalıştıramayacağım. Onun yerine bu kullandığımız küçük şarjın ucuna delme ucunu taktım. Bunu da delmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, burada küçük bir delik açtık. Kullanacağımız kablonun kalınlığı bu zaten. O da karşı taraftan çıktı. Altlara doğru delik açmayacağım bu iki rafta. Rafları biraz öne çekeceğim. Zaten gördüğünüz gibi bir santimlik pay var burada. Bir tane de buraya açmamız gerekecek. Bu en üst kısımda zaten davlumbazın borusu gittiği için onu oradan geçireceğim. Burada da aynı şekilde rafların altına indirip bir delik de buraya açacağım. Yani şu an toplamda iki tane delik açarak bu işlemi tamamlayacağım. Delme işlemlerini tamamladım ama şöyle bir sorun var. Ben bu düğmenin anahtarını, yani bu ışığın anahtarını şuraya bir yere koymayı planlıyordum. Ancak ışığın bir kısmı da burada yanacak. Yani güç kablosu önce buradan aşağıya inecek. Anahtardan sonra tekrar yukarıya çıkıp buradaki ışık kaynağına gelecek arkadaşlar. Birazcık kabloyu uzun kullanmış olacağız iki türlü. Onun dışında sorun yok. Eğer bu bölüm olmasaydı, tek uzantılı olsaydı lambayı çekeceğimiz yer çok daha pratik olacaktı ama bunu halletmemiz lazım. Diğer türlü anlamsız olur. Evet arkadaşlar, işin amelelik kısmı bitti. Yani yukarıdan buraya güç kablomuzu getirdik. Ucunu görüyorsunuz. Daha sonra buradan da buraya sağ tarafa aşağıya başka bir tane kablo getirdik. Biz anahtarımızı, yani sensörümüzü buraya bağlayacağız. Daha sonra sensörü bağladıktan sonra sensörün çıkış ucuna da hem bu tarafa gelen ledlerin hem de bu tarafa giden kablonun ucunu bağlayacağız. Böylece tek bir anahtarla her iki tarafı da aynı anda açıp kapatmış olacağız. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Arkadaşlar bağlantılarımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi sensörümüz çalışıyor.
Geriye sadece bunu yukarıya yapıştırmak kaldı. Bu işleme geçmeden önce arkadaşlar size şu alt kısmını göstereyim. Yani bu ledlerin arkasında tutkallar var, yapışkanlar var ama zamanla bunlar bırakabiliyor. Çok da kaliteli değil. O yüzden ben alt kısma çift taraflı bant uyguladım. Bunu yaparken de dikkat ettiyseniz hemen dolabın bu çıkıntısının dibine yapmadım arkadaşlar. Buna siz de dikkat edin, aklınızda bulunsun. Biraz daha içeriye yaptım. Çünkü ışığın bunu kurtararak aşağı yansıması gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Hemen dibine yaptığımız zaman ışık bundan kaçamayacağı için şuradan itibaren yansıtmaya başlıyor ışığı. Ama birazcık içeriye yaparsanız açıyla birlikte bütün tezgahınızı çok güzel aydınlatır. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunu yapıştıracağım. Son olarak fişe takıp çalıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ledlerimizi taktık. Alttan bakınca bu şekilde görünüyor. Karşıdan baktığımızda ise böyle bir görüntüsü var. Tabii ışıkları kapattığımızda daha belirgin oluyor bu. Işığın rengi de çok güzel. Sensörümüzü buraya yerleştirdik. Elimizi uzattığımızda kapanıyor. Tekrar uzattığımda açılıyor arkadaşlar. Yine sensör üzerinde bir tane de siyah nokta var. Ona basılı tuttuğumda ışığın miktarını kısıyor. Tekrar basılı tuttuğumda ise ışığın miktarını artırabiliyorum arkadaşlar. Ama maksimumda kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü birazcık bana cansız geldi. 5 voltla çalışıyor zaten. Bu şekilde gayet güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur, fikir vermiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.